Alo. Efendim. Param mı var kardeşim? Söz verdik ya işte. Param olduğunda ödeyeceğim. Ya sen de biraz nefes aldır ya. Lan herife bak, senet yok, bir bok yok. Sanki vermesem bir şey yapacak.
Ya sen hayırdır Remzi Efendi öyle milletin parasını karılarla, kızlarla, cazlarla yiyeceksin ha?
Ne barı ya, ne sazı?
Ne oğlum bunlar? Yemişsin işte bak. Bak.
Lan sen kimsin lan?
Lan kaşarlık yapma oğlum. İsteseydim her fotoğrafta seni öldürtebilirdim ha. Ahmet Tekin'in parasını vereceksin lan.
Yapma!
Yaparım!
Yapma!
Yaparım!
Yapma!
Yaparım!
Yapma!
Bunu al. Bir dahaki sefere kafana basarım.
Ne oldu abi? Verecek mi parayı?
Vallahi istemesini bilirsen herkes verir kardeş.